Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir top açılış videosuyla daha karşınızdayım. 7 Aralık günlerden Perşembe, biliyorsunuz daha önce paylaştığım videoda sezon 3'ün geldiğini, 3.2.0 güncellemesiyle alakalı bilgiler verdim. Şimdi de Showtime paketinden ücretsiz oyuncu açma hakkı var. Bir defa 16 hesabım olduğuna göre 16 kere top açacağız arkadaşlar. Blitz Curler İspanyolca bir kelime herhalde. Türkçesi yıldırım kıvırıcı anlamına geliyor. Zaten yanlardan alev alıyor arkadaşlar. Şimdi bir tümünü gör diyelim. 150 tane futbolcu içinde 3 tanesi Showtime güçlendirici paket. Bunlardan ilki Federico Chiesa, Heung-min Son ve Muhammed Salah. 8 tane de öne çıkan futbolcu var. Phil Foden, Nico Gonzalez, Paulo Dybala, Tsygankov, Marco Asensio, Stings, Andre Correa ve Rieder arkadaşlar. Bakalım 16'da kaç yapacağız? Kimleri çıkartacağız? İlk hesapla başlıyorum. Basıyorum. Bastım. Bu arada top açılışı da değişmişti arkadaşlar. Güncelleme videosunda söylemiştim. Şimdi bu videoyu izleyince siz de göreceksiniz. Ben de göreceğim. Değiştiğini biliyorum ama hiç top açmadığım için ilk defa kendi top açılışımda göreceğim. Basıyorum. Bastım. Kim geliyor ilk topa? Zaten bir tane açacağız. Yeni top açılışı. Normal bir futbolcu herhalde. Bilmiyoruz normal mi, öne çıkan mı, yana çıkan mı? Lig 1 ve Steve Mandanda geldi. 30 kaç yaşında? Kaç yaşındasın Steve Mandanda? Bakalım kaç yaşına gelmiş bu Antonio Montonio. 38 yaşına gelmiş. Demek ki normal top açılışı böyle. Showtime, Big Time, güçlendiricili Epic nasıl çıkıyor bilmiyorum. Adaylı sözleşmeyi biliyorum. Bunu da öğrenmiş olduk. Hemen bir sonraki hesabıma geçiyorum. İkinci hesaptayım arkadaşlar. İlk hesaba Steve Mandanda geldi. 3 yıldızlı bir futbolcu. Buna hiçbir şey demiyorum. Çaktırmadan bastım. Bakalım Konami'yi kandırabilecek miyiz? Kim geliyor? Yine top açılışı. Evet. Yukarı çıkıyoruz. Sonra sahanın dibine iniyoruz arkadaşlar. La Liga'dan David Lopez geldi. Kaç yıldız? 3 yıldız. Şekil Şemal Ali Kemal. Oğlum ne hareket yapıyorsun lan? 3 yıldız futbolcusun sen. Ne hareket yapıyorsun? Sihirbaz mısın sen? Hemen bir sonraki hesabıma geçiyorum.
Üçüncü hesaptayım. İlk iki hesaba 3 yıldız futbolcu geldi. Bakalım üçüncü hesaba kim geliyor? Basıyorum. Bastım. Kim geliyor? Kim geliyor? Bu farklı geliyor. E-futbol balonu uçuyor arkadaşlar. E-futbol balonu uçuyor. Ve ya da hepsinde mi uçuyordu? Ezapte geldi. Barcelona'nın oyuncusu Real Betis'e gitti. 3 yıldız. E-futbol balonu uçuyor arkadaşlar. Havada. Demek ki hepsinde uçuyor. Ben yeni fark ettim. O kadar dikkat etmedim. İlk 3 hesaba 3 yıldız futbolcu geldi. Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum. Dördüncü hesaptayım. İlk 3 hesap Karavana'ydı. Bakalım dördüncü hesaba kim geliyor? 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal arkadaşlar. 4'te bastım. Bakalım kim geliyor dördüncü hesaba. E-futbol balonu hep uçuyormuş arkadaşlar. Ben ona dikkat etmemiştim. Sipsiyah. Lig 1'den geldi. Ferri geldi. Ya sihirbaz gibi hareketler yapıyor. Hepiniz 3 yıldızsınız oğlum. 5 yıldız çıkınca ne olacak? Acaba merak ediyorum. Ya da Showtime çıkınca nasıl bir hareket yapacak? Hemen bir sonraki hesabıma geçiyorum. 5. hesaptayım. İlk 4 hesaba kimse çıkmadı. Çaktırmadan bastım. Konami'yi kandırabilir miyiz? Bir türlü kandıramıyoruz Konami'yi. Bu sefer farklı geliyor. Bu sefer farklı geliyor. Öne çıkan futbolcu mu geliyor? Showtime güçlendiricili mi geliyor? Ve Heung-min Son geliyor. Güçlendiricili Showtime Epic Showtime çıkartıyoruz. Heung-min Son alev alıyor, yanıyor, dönüyor. Hoppa! Heung-min Son yıldırım kıvırıcı özelliğiyle geliyor. İşte bu hareketin kralını yapıyor baba. Güney Koreli futbolcu hareketin kralını yapıyor. Tek atıyoruz. Heung-min Son'a tek atıyoruz arkadaşlar. Nasıl hareketler yaptı. İşte harika bir oyuncu açılışını yapmış Konami. Paket açılımı ya. Böyle bir top açılışı yok arkadaşlar. Harika. Bakın alev alıyor arkası. Harika. Kaç tane hareket gösterdi. Sahalarda görmek istediğimiz hareketler bunlar. Konami. Aferin lan. Kedi olalı bir fare yakaladın Konami. Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum arkadaşlar. Ama yok, alalım, güçlendirelim. Geçmeyelim. Güçlendirelim arkadaşlar. Artık 5 hesabım yok. 6 hesabım var. Oyun planı diyelim. Gelelim buraya. Kadro dışı. Zaten 83 değil miydi ya? 84 müymüş? Yani güçlendirici ile 84 sıkıntı değil.
Bu da öyle bir takım ki dandik bir takım. Bunda da şey yoktur şimdi. Deneyim puanı yoktur arkadaşlar. Ama varmış. Neyse fazladan gidiyor. Gitsin, önemli değil. Oyuncu ilerlemesi, eylem, otomatik dağıt 97 oluyor. Puanları kullan. 101 oluyor Ekminson. Özelliklerine bir bakalım. Hız, hızlanma, şut gücü inanılmaz. Bitiricilik, top kontrolü, falso. Bu güçlendiricili top kontrolünü, bitiriciliğini, şut gücü ve fiziksel teması arttırıyor arkadaşlar. Onun dışında ofansif farkındalık çok iyi, bitiricilik çok iyi, falso harika, şut gücü harika. Böyle bir kart. Edminson'a tek attık. Buna daha önce yüzlük Joshua Kimmich'i de çıkarmışız. Dandik bir takım bu. Önemli değil. 16 hesabımızdan bir tanesi. Fırat Deis'i de çıkmış daha önce bir paketten. Ya bir Ekminson içinde bu hesap kullanılmaz ama olsun. 5. hesaba Hetminson'u çıkardık. Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum arkadaşlar. 6. hesaptayım. 5. hesaba Ekminson'u çıkardık. 101'lik. Bunların üçü de mi 101 oluyor? Bakmadım arkadaşlar. Çünkü yeni sezon geldiği için PESUP uygulaması güncellememişti. Daha doğrusu eklememişti. Biraz geç ekler. Önemli değil. Buna da çaktırmadan basıyorum. Bakalım 6. hesaba kim geliyor? Bence kimse gelmez. Üst üste iki hesap çıkarmaz ve belli miydi? Balon var mıydı? Hesaplara çıkanları yazıyorduk. Balon var mıydı? Öne çıkan bir futbolcu mu? Öne çıkan bir futbolcu değil. Ben Yedder geldi. 4 yıldız. Ben Yedder. Benden de bu kadar arkadaşlar dermişim. İlk defa bir 4 yıldız çıkardık bugün. Hemen bir sonraki hesaba geçelim. 7. hesaptayım arkadaşlar. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal. Bir de oyuncuların üstünde duralım. Bakalım etkisi olacak mı? Hurafe yapıyoruz arkadaşlar. Mo Salah'ın da üstünde duralım. Muhammed Salah. Ben Mane'yi daha çok seviyorum. Seviyordum Liverpool'da. Hala seviyoruz. El Nasır'a gitmesi bir şey değiştirmez. 5. hesaba çıkan Heung-min Son. İlk ve son muydu acaba bugün Heung-min Son? Bakalım. Basıyorum. Bastım. 7. hesaba kim çıkıyor? Kim geliyor? Tabii ki de Mesela bakın bu sefer de balon uçmadı. İtalya'ya gitti 99. Anguissa geldi. Orta saha 4 yıldız. 2'dir 4 yıldız çıkarıyoruz. Anguissa. Fotoğrafına göre saçları bayağı kısa. Hemen bir sonraki hesabıma geçiyorum. 8. hesaptayım. 8 benim uğurlu sayım arkadaşlar. Aynı zamanda 16 hesabım var. 16 hesabın yarısı da 8 yapıyor. 8'in bugüne kadar ben ne bir uğrunu gördüm ne bir şansını gördüm. İşte öyle 8. Yana çevirince sonsuz oluyor diye seviyoruz arkadaşlar. Lafı uzatmadan, çaktırmadan bastım. Konami kanar mı? Kanmaz. Yanıyor, havai fişekler patlıyor, konfetiler yağıyor. Yine dandik bir futbolcu geliyor 3 yıldız. Kim geliyor? Lig 1'den Kalimuendo geldi arkadaşlar, 3 yıldız. Çok genç bir futbolcu. 23-24 yaşında mı? Kaç yaşında? 21 yaşında Kalimuendo. Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum. 9. hesaptayım. 5. hesaba 101'lik güçlendiricili Showtime Heung-min Son'u çıkardık. Onun dışında hiçbir hesaba öne çıkan futbolcu çıkartamadık. Bakalım 9. Forvet oyuncusu genelde 9 numara giyer. Heung-min Son 7 numara. Chiesa 7 numara. Mo Salah 10 numara arkadaşlar. 11 numara pardon. Bakalım 9. hesaba kim geliyor? Basıyorum. Basıyorum. Bastım. Kim geliyor? Kim geliyor? Ve top, yeni top açılışı. Dandik bir futbolcu geldi. 3 yıldız, 4 yıldız da olabilir. Kim geliyor? Yerin altına iniyoruz arkadaşlar karanlıktan. İspanya'ya gittik. Yeray geldi. 4 yıldız Yeray stoper. Hep Yeray'ım olsun istemişimdir <laughs> arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki de. Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum. 10. hesaptayım. Lafı uzatmadan, çaktırmadan basıyoruz. Konami'yi bir türlü kandıramıyoruz. Yine futbol balonu uçuyor arkadaşlar. Dandik bir futbolcu geliyor. Siyahtan aydınlığa gidiyoruz. Spotlar kimin üstünde? Real Sociedad'a gittik. Zubeldia geldi. Göbek futbol stoper miymiş? Zubeldia. Zubeldia geldi. Laporte'a ne kadar benziyor. Şu an Suudi Arabistan Ligi'nde Manchester City'nin eski futbolcusu. Eskiden daha önce de Atletico Bilbao'daydı. Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum. Çakma.
11. hesaptayız. Artık normal hesaplarda sonuncusu. Geriye 5 tane hesap var. My Club parası çok olan ve 5 tane güçlendiricili olan hesap var geriye. Gerçi bugün de bir hesaba güçlendiricili Showtime çıkardık. Artık 5 değil 6 hesabımız var arkadaşlar. Hemen 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal, 4 iptal, 5 iptal diyoruz ve 6'da basıyorum. Bastım. Kim geliyor? Konami. Yine dandik bir futbolcu geldi. Futbol balonumuz uçuyor. Balon, balon. Gelen futbolcu da balon, uçan da balon. Ve İngiltere'den Phil Foden geldi. Ne balonu? Öne çıkan futbolcu geliyor arkadaşlar. Lan Konami. Dandik futbolcuda da balon uçuruyorsun. Öne çıkan futbolcuda da balon uçuruyorsun. Bugün ilk defa öne çıkan bir futbolcu çıkardık arkadaşlar. 11. hesabımıza nasip oldu bu. Hemen kilitleyelim. Bir sonraki hesabıma geçiyorum. 12. hesaptayım. Bu hesabın Morientes var. Güçlendiriciye ücretsizden tek atmıştık. Bakalım bugün güçlendiriciyi Showtime'a tek atabilir miyiz? Bu güçlendiricili Epic. Hemen top açılışına gidelim. 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal, 4'te basıyorum. Bastım. Kim geliyor 12. hesaba? Bir önceki hesaba güçlendiricili Foden'ı çıkardık. Güçlendirici demişim. Öne çıkan futbolcu 5. hesabımıza Ekmison'u çıkardık. Bunda da farklı bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Lovren geldi. Liverpool'un Alece'ye selam olsun. Alece görmesin bunu. Kalp krizi geçirir. Alece'nin sevmediği, kalp krizi geçirdiği futbolcu geldi. Hala bırakmamış futbolu. Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum arkadaşlar. 13. hesaptayım. Bu hesaba 100 coin'e Lionel Messi'ye tek atmıştık. Güçlendiricili Big Time Lionel Messi Arjantin milli takım kartıyla. Bakalım bugün ücretsize birine tek atabilecek miyiz? Top açılışına geçelim. Federico Chiesa, babası gibi kendi de futbolcu arkadaşlar. 27 seviye. Muhammed Salah Mısır prensidir kendisi, 31 yaşında, 36 seviye Mo Salah. Ve son futbolcumuz 5. hesaba çıkardığımız 36 seviye Güney Koreli Ekminson. Askere bile gitti. 20 günlük bir askerlik yaptı. Top açılışına geçiyorum. Basıyorum. Bastım. 13. hesaba kim geliyor?
Yine futbol balonu uçuyor. Şimdi dandik de diyemiyorum. İyi de diyemiyorum. Ve Galatasaray'ı Lig 1'den Lens takımından Sotoka geldi. 3 yıldız. Yançar geliyor. Sotoka 33 yaşında. Fransız futbolcu. Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum. 14. hesaptayım arkadaşlar. Bu hesapta da PES 24 oyununa ikinci hafta gelen güçlendiricili Epic'ten Andriy Shevchenko'ya tek atmıştık ücretsizden. Bakalım bugün tek atabilecek miyiz? Bugün bir güçlendiricili Showtime, bir de öne çıkan futbolcu çıkardık 13 hesaba. Bu 14. hesap, bakalım 14. hesaba birilerini çıkartabilecek miyim? 1 iptal, 2 iptal, 3 iptal, 4 iptal. 14. hesap olduğu için 5. de basıyorum arkadaşlar. Bastım. 14. hesaba kim geliyor? Futbol balonu yine uçuyor. Dandik bir futbolcu da gelebilir. Öne çıkan futbolcu da gelebilir arkadaşlar. Tabii ki de İtalya'dan Luperto geldi. Dandik bir futbolcu. 3 yıldız. Şekil Şemal Ali Kemal yapıyor. O 73 overall'ı var. 27 yaşında mı? Kaç yaşındasın? 27 yaşında. Salladık tuttu. Hücumcu defansmış. Senin her tarafın hücumcu defans olsa ne olur? Hemen bir sonraki hesaba geçiyorum. 15. hesaptayım. Bu eskiden ana hesabımda, artık ikinci hesabım olarak kullanıyorum. 16 hesabım arasındaki en şanssız, en bahtsız hesap. Buna ücretsiz hiçbir zaman iyi futbolcu gelmedi arkadaşlar. Bugün de geleneğin devam edeceğine inanıyorum. Yedeklerimiz de böyle. Bunda hiç güçlendirici futbolcu yok ama bunda şöyle bir şey var arkadaşlar. PES 23'ten beri para biriktiriyorum, etkinlikleri oynuyorum, günlük girişleri yapıyorum. 5155 e-futbol parası ya da eski adıyla coin var arkadaşlar. Bakalım tek futbolcuya kim geliyor? Hiç lafı uzatmayacağız. 4 güne bitiyormuş. Alırız abicim. Değerlendiririz. Hiç lafı uzatmadan direkt basıyorum. Bassız, şanssız hesabıma kim geliyor? Balon uçmadı. İyi bir şey mi? Bence değil. Balon uçsaydı. Kim geliyor? Ve tabii ki de dandik bir futbolcu geliyor. Theo Hernandez geliyor. 5 yıldız da. Dandik yani. Normalde 5 yıldız geldi. İyi futbolcu.
Güç olarak dandik dedim arkadaşlar. Yoksa şu an dünyanın en iyi sol beklerinden bir tanesi kendisi. Yine şanssız arkadaşlar. Ulan 5 yıldız çıkartıyorsun. Çıkardığın bu mudur ya? Yazıklar olsun sana bu hesap. Hemen bir sonraki ve son hesabıma geçiyorum. 16. ve son hesaptayım. Ana hesabımdayım arkadaşlar. Şöyle yapalım. David Beckham'a tek atmıştık. Daha doğrusu 100 My Club parasına çıkarmıştık. Pep Guardiola'yı 200 My Club parasını çıkardık. Lionel Messi'yi, Ankara Messi, Kara Messi 100 My Club parasına çıkardık. Bunu 36 topta çıkarmıştık. Peter Cech'i 130. topta çıkardık. Ve geçen hafta da Casillas'ın yerine Casillas'ın yerine demişim. Tek attık Casillas'a. Puyol'un yerine gelmişti. Ben Puyol gelse alev alır demiştim. Yani bir önceki hafta 102'lik Petr Cech'i çıkardık. Bir sonraki hafta 101'lik Casillas'a tek attık. Normalde şanslı bir hesaptır. Bakalım bugün bu şansı devam edecek mi? Lafı uzatmıyorum, çaktırmadan basıyorum. 16. ve son hesap. Ana hesabımıza kim geliyor? Ya yine kimse gelmedi be. Dandik bir futbolcu geldi anlaşılan. Belli zaten. Lens takımından Aguilar geldi. Defans oyuncusu sağ bek. Olsun, bugün yine bir tane güçlendiricili ve bir tane de öne çıkan futbolcu çıkardık arkadaşlar. Bir sonraki top açılış videosuyla daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.